Arkadaşlar ben Mehmet, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber PK XD oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda kankam Zodiac yani Mehmet var. Şu an Discord'dan konuşuyoruz biz arkadaşlar. Mehmet merhaba diyer misin?
Merhaba arkadaşlar. Video like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi biz
Bunları yaparsanız biz çok mutlu oluruz arkadaşlar.
arkadaşlar şimdi öncelikle Mehmet gel.
Mehmet,
Şimdi ben
Mehmet bana baksana. Bak.
<laughs> dans ederek yürüyor. Ben de yapıyorum onu. Hı.
Hayır, like atıyorum. Tamam mı?
Evet arkadaşlar, videoda like atın.
Hadi.
Bir dakika eve gidelim de evden yeni ev alacağım.
Evet Mehmetcan, videonun konusunu söyle.
Videonun konusu ev. Yani ev alacağız arkadaşlar. Öncelikle ev almadan şuradan bir tane fotoğraf çekelim. Tanker Necla'yız. Şöyle. Hı, tamam. Şöyle. Çektim. Akışta paylaş. İki takipçim var.
<laughs> O da ben.
Senin? Senin ne kadar takipçin var?
Benim bilmem.
<laughs> Kesin birdir kanka.
Bakmayı bilmiyorum ki.
Ha tamam. Gel bak, evime geldim. Şimdi arkadaşlar bu ev dandik bir ev ve biz bu evi 9 odalı bir ev yapacağız.
Yani şu ev gibi yanımızdaki pembe.
Yes.
Bu ev mi seninkisi?
Pardon bu ev, pardon.
Zafer Özür.
Heh, burası arkadaşlar. Şimdi tamam at.
Evine like atayım Mehmetcan.
Şimdi ev kiralamaya giriyoruz.
Evine like attım.
Buradan 15.000, 30 binlik, 30 binlik var. Örümcek evi falan da var. Bunları falan belki bir zaman sonra açarız. Şimdi 15 binliği alıyoruz. Aldık.
Kaç paramız kaldı lan? 197 TL'miz var.
Memo bak bak, evin değişimini gör.
İzliyorum. <laughs> Gir gir gir.
Nasıl?
Oo, hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Ve evde hiçbir şey yok.
Bak Mehmetcan, bak evine ne yapacağım şimdi.
Lan osurmalar kokuyor.
Sürüyorum evine.
Evet arkadaşlar, şimdi odalarımızı gezdik. Şimdi ben buraya Tekir'in odasını yapacağım. Tekir'in odasını yapabilmemiz için ev moduna giriyoruz. Buradan arkadaşlar salon için öncelikle halılar koy.
Beni evden attı, seni evinden attı sen düzenlemeye başlayınca.
Attı mı?
Evet, sen düzenlemeye başladın ya, beni dışarı attı otomatik.
Evet tamam, bir dakika.
Çünkü evi düzenliyoruz.
Şu ev bir düzenleyeyim ben.
Giremiyorum. Bu eve giremezsin çünkü sahibi evi düzenliyor yazıyor.
Ha öyle mi yazıyor? Tamam öyle yazabilir. Şuraya bir tane oturak koyalım. Öyle.
Duş kabini de koy ya. Bir de tuvalet.
Banyoyu şuraya yapacağım İbo. Arkadaşlar Mehmet'le beraber daha çok oyun videosunun gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar bu arada oyunun linkini aşağıda bulabilirsiniz.
Yes.
Burası da yatak odası.
Ben dışarıda dans ediyorum.
Şuraya yat.
Tekir'in odası da yap.
Niye dans ediyorsun Memo?
Evinin kapısının önüne osuruyor.
Osurma.
Aynen osurma.
Gelen desin iyi bu ne koku desin, like dislike atsın evine.
Memo osurma kanka.
Şimdi Tekir'in odasını yap.
Biraz daha para biriktirip arkadaşlar evleri süsleyeceğiz, haberiniz olsun.
Bence Tekir'i yap evini.
Evin rengi şöyle yeşil olsun. Bununki sarı olsun ya da şöyle pembe olsun. Yeşil. Pembe. O 1000 liralık bile var ya. Çüş. Neyse bunları geçiyoruz.
Tekir'in odasını yapıyoruz.
Koltuklar, halı var bir tane de buraya koyalım. Bir tane daha halı var. Bunu da salona koyacağız arkadaşlar. Yani ben böyle...
Salonda var, bari diğer odaya koy.
Hadi oğlum.
Ne?
Hadi ne yapıyorsun ya? Ben de bakacağım evine. Giremiyorum.
Bir dakika bekle. Gel.
Bekle, daha Tekir'in odasını yapacağız.
Yo, Tekir'in odasını sonra da yapabilirim İbo.
Tamam da kedinin susadı.
Bir tane de daha. Şuraya koyalım. Çok mu merak ediyorsun evi? Bitiyor. Hop.
Memo.
Efendim.
Çok mu merak ediyorsun evi? Çünkü bitiyor.
Dur bitti bitti. Neyse. Şunları da koyayım. Bu ne lan böyle? Bu nasıl bir oturak? Şunu koyalım mutfak için. Kanka 5 dakika bekle ya. Ulan duvara asmayacağız. Şöyle. Bu ne lan? Ütü masasını ne yapayım ben? Şey nerede bu?
Yemek masası.
Ve ocağımızı alalım.
Ben gidiyorum Mehmetcan.
Tamam ben ev bitince söyleyeceğim sana zaten.
Ha şöyle. 20 altın kazandım.
Çünkü evi tasarlıyorum.
Onun alakası yok.
Çok saçma.
Şunu da şöyle koyduk mu? Bir tane de masamız vardı bizim. Nerede o?
Bence güzel bir tane masa koy. Burada burada aşağıda.
Şöyle bir tane. Hani bu mu?
Bu değil, bu değil. Altta bak. Bak.
Şuraya da bunu. Şöyle. Şuraya.
Hadi Mehmetcan.
Bitiyor. Son sandalye.
Düzenleyemedin eve.
Son ders.
Ne son dersi bu?
Bitti.
Bitiyor Memo. Hazır mısın?
Değil mi?
Dur sandalyeleri de koyuyorum.
Geliyor.
Bitiyor.
Son sandalyeydi bu. Bitti. Gelebilirsin.
Bekle dur ben seni gez.
Girdim.
Neredesin?
Girdim eve.
Hangi odadasın?
Salondayım.
Nasıl olmuş? Ha? Bak bu odalar.
Neredesin?
Onları gel.
Oo.
Yani. Bak buradan geliyorsun. Yemeğimi de alıyorum. Yiyorum. Burası mutfak. Burası duşakabin. Bakın bunu böyle açıyorsunuz.
Mehmetcan bana bak.
Burada böyle duş alıyorsunuz.
Bana bak Mehmetcan.
Oley. Masken nerede?
Bak ne yazıyor.
Lan oğlum bizde korona yok, korkma. Arkadaşlar bu zamanda çok.
Korona oldu Mehmetcan.
Bu zamanda arkadaşlar çok da dışarı çıkmayın. Korona var biliyorsunuz ki çok nefret ediyoruz bundan. Yani çok dışarı çıkmayın. Ev ihtiyacınız olmadığı sürece. Burada benim yatağım var. Ben burada uyuyorum şu an.
Mehmetcan suyunu açık bıraktın. Faturana çok yansıyacak.
Belediye ödüyor benim faturayı. Yani istediğin kadar bırakabilir.
Bak burada.
İstediğin kadar bırak kardeşim. Çünkü benimkini belediye ödüyor. Gel şuraya.
<laughs> Belediye.
Gel şuradan bir yemek al.
Beleş.
Yemek al da gel oturalım yiyelim.
Ben tatlı yiyeceğim. Buzdolabından tatlı süt aldım.
<laughs>
Heh, tatlı aldım ben elimden.
Bu eve mikrodalga falan da alacağım. Nam.
Oh, çay yok mu Mehmetcan?
Bilmiyorum, dolaba bak. Memo sen kokuyor mu? Şu duşa bir gir de ya.
Dolapta süt var sadece.
Şu duşa bir gir ya.
Oğlum kedi duşa girdi lan.
Memo şu duşa bir gir ya.
Oh.
Hello.
Sıcak sıcak.
<laughs> Evet, şimdi evi bir de dıştan görünümüne bakalım. Gel Memo. Şöyle birazcık telefonu yere koyayım. Evimizin dıştan görünümü böyle bir şey arkadaşlar.
Şu odaya girebiliyor mu?
Geliyorum.
Bu eve duvar kağıdı yapabiliyor muyuz? Tıklayalım bir.
Doğa kağıdı.
Ha bakın bu.
Doğa kağıdı sanırım yapamıyor.
Evet, evimiz harika.
Hadi gel.
Buradan pencerelerimiz falan filan var.
Biraz şey oynayalım.
Tamam hadi oynayalım.
Parkur oynayalım gel.
Direkt şeyi tıkla kanka. Meyve toplayalım mı?
Biliyorum. Parkura gel hadi arcade'den.
Tamam bir dakika. Memo bak. Bak bak arkana bak bir. Uy. Bak. Hile açtım. Görüyor musun beni? Bak bak nasıl zıplıyorum bak.
Biliyorum.
Bak duvarın arkasından geçiyorum. Geçemedim.
Bu ne?
Memo.
Yeni oyun gelmiş.
Efendim.
Bak parkura bir girme. Bak onun üstüne çıkacağım bak. Nerede parkur?
Burada gel takip et.
Evet.
Crazy lan.
Bak bak. Girme oyuna bak bir. Vıy. Çıkamadım. Çık.
Ne yapıyorsun lan?
Üstündeyim. Yazının üstündeyim. Robot.
Ben neden çıkamıyorum?
Çünkü
İçecek mi içtin?
Enerji içici. Aynen. Oho evet.
Tamam hadi oyuna gir.
Geliyorum. Beni de bekleyin.
zıplaman gitti.
Ben oyuna girdim.
Arkadaşlar ses birazcık cızırtılı gelebiliyorsa özür dilerim. Çünkü elimde tuttuğum için birazcık cızırtılı gelebiliyor ses. Ondan çok özür diliyorum.
Bir sürü kişi var burada.
Bize ne bir kişiden?
Beni bulabilir miyiz sence Mehmetcan?
Olamayız.
Ama koktu oğlum buraya. Kim pırt etti? Oo diyor. Leyla. Leyla.
Zodiac.
Burada markette zaten çok kişi var. Gelip girebiliriz. Oyuna da hemen.
Kedin yok.
Oo bak önümüzde 2, 3, 4 kişi Mehmetcan.
Evet, bayağı kişi.
Go!
Hadi bakalım.
Dur.
Ben de şeyim gitti.
Bu parkur yenilenmiş.
Aa, buralar yeni yenilenmiş.
Oğlum
De yenilenmiş.
Parkur yenilenmiş mi? Ben bilmiyordum buralarda falan.
Biz biliyorduk.
ben de daha yeni gördüm.
Sen yeni parkurda oynamış mıydın?
Aynen bir el oynadım, öyle evi kazandım.
Güzel olmuş ama ya.
Üçüncü.
Kolay da önceki ya.
Ah işte suya girdim. Kanka neredesin?
Ben mi? Arkandayım. Yanlış duvar. Gel.
Ya var ya hay senin.
Giremedim.
Bu
Hadi.
ya abi bug var abi ya. Ben bindim beni alma. Oha Memo ne ara geçtin la beni. Bu taraf.
En önde benim.
Ben ikinciyim. Mehmet üçüncü oldum.
Ben kaçıncıyım? Bakıyorum.
Üçüncü.
Ben üçüncü olmuşum ya.
Ya.
Aramızda biz çok az fark var ya.
Hadi su zıplama tramboline gidelim.
Hadi İbo için bir kere zıplama şeyini yapalım hadi.
Vazifemizdir arkadaşım.
Tamam.
Gel.
Çıkalım hadi buradan.
Ben çıktım. Evet arkadaşlar bu arada siz de kanala abone olup video like ve yorum
Ben çıkamadım ya.
Onu kaç kere söyledik?
atarsanız çok seviniriz.
Bir daha oynayacak. Oyunu bir daha oynuyoruz mu Mehmetcan?
Yok video uzun oldu. Şimdi bir de şu zıplama trambolini yapalım. Ondan sonra kapatacağım videoyu.
Tamam, beni de bekle.
Yani arkadaşlar bu arada Discord'a katılmak istiyorsanız aşağıda bulunan Discord linkimize tıklayarak katılabilirsiniz. Bak ben burada zıplıyorum.
Geliyorum ben de.
Help me. Sen bunu nereden görmüşsün? Ben bunu daha yeni görüyorum ha. Herkesten çok yüksekte bir balığım.
Zıplamaya başladın ha. Tamam bak beni gördün mü, aşağıdayım.
Evet.
Evet. Gel hadi.
Hadi başla.
Dur bekle beraber başlayalım. Kanka senin köpeğin 5 level değil mi?
Tamam gel, seni bekliyorum. Aa ben düştüm. Tamam hadi.
Of şu cilalı.
Ben de.
Cilalı domuz.
Ben başladım Mehmetcan parkura.
Ben de başladım.
Hop. Düştün mü?
Abim bitirecek.
Yok ben düşmedim.
Ben de düşmedim. Hemen arkandayım.
İlk defa buraya kadar geldik. Parkurda. Oha.
Kaç saniyede bitirdin?
Ya abi hay seni saymamana.
Bak yazıyor.
Beni saymadı ki orada.
Aa, buradan zıplayamadın demek ki. Şu sarı şeyin içinden geçmen gerekiyordu.
Gel bir daha yapalım. Başladım ben.
Ben 33 saniyede bitirmişim.
Ben başladım. Ya domuzun, hayvanın poposunu.
<laughs> Ay ben bu domuzun poposunu.
Ay.
Aa!
Memo beni bekle kanka.
Hoca!
Bitirebildin mi?
Geliyorum şu an tam arkandayım.
Hoca!
Oça.
Hoca! Ben vallahi rızası için ben Lebzi.
Sen nasıl bu kadar çabuk yapıyorsun?
Evet biraz.
31 saniye 64 saniyede bitirdim.
Biz ay
Sen?
Bilmiyorum ki, bakacağım.
abi daha bitmemişti ki parkur. Aşağı atlaman gerekiyordu.
Tanker Necla birinci.
Sen 30 saniye. Sen beni bitir geçmişsin 30 saniye. Bir saniyeyle geçmişsin beni. Gel bir daha son yapalım. Sonuncuyu bitirelim.
Tamam.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup videolara like yorum yazmayı unutmayın.
Ya. Hop.
Oha. Wee.
Arkadaşlar daha çok PK XD videosu istiyorsanız like atın, abone olun.
Opaça.
Şu an hızlıca yapmaya çalışıyorum çünkü video 17 dakika oldu.
Evet.
Bu çok uzun bir dakika. Bizim için.
Arkadaşlar siz like atıp abone olursanız biz PKXD'nin devamını getireceğiz sizin için. Değil mi abi?
Vay şansa bak az.
Evet arkadaşlar, like gelirse ben tekrardan geleceğim.
Serisi çekeriz.
Ben de videolar devam edecek.
Serisi çekeriz bu oyunu.
30 saniyede bitirdim.
Kanka geçemedim ben buradan.
Aga. Zıplaman gerek. Zıpla.
Bakayım birinci hala sen misin? Ya 22 saliseyle benden öndesin.
Gene.
MSB.
Nasıl lan?
Ben seni geçerim video dışında.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup video like ve yorum atarsanız çok seviniriz.
Abone olup video like yorum.
Hepinizi seviyoruz. Hoşçakalın. Bu arada Discord linkimiz aşağıda. Hepinize görüşmek üzere.
Like atın, abone olun.